Dünya bilir ki parayla, pulla, üçkağıtla işim yok.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürüttüğü yolsuzluk soruşturmasında Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar gözaltına alındı. Karalar'ın Seyhan Belediye Başkanlığı döneminde iş yapan şirketlerden haksız menfaat talep ettiği, bu talepleri Temizlik İşleri Müdürü Özcan Zenger aracılığıyla yönettiği iddia edildi. Karalar, Gebze'de gözaltına alındıktan sonra İstanbul'a getirildi ve Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildi. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ile Belediye Başkan Yardımcısı Ceyhan Kayhan, şirketlerden maddi menfaat talep ettikleri ve ödemelerin Kayhan'a yönlendirildiği iddiaları üzerine gözaltına alındı. Soruşturma şirket temsilcilerinin beyanları doğrultusunda genişletildi.
Dolayısıyla bize çalışan
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, oğlu Mustafa Gökhan Böcek ve eski gelini Zeynep Kerimoğlu hakkında rüşvet suçundan adli işlem başlatıldı. İddialara göre seçim sürecinde 8,5 milyon TL'lik araç giydirme faturası ve 30 milyon TL'lik konut ödemesi rüşvet kapsamında değerlendirildi. Mustafa Gökhan Böcek'in yurt dışında firari olduğu açıklandı. Yürütülen rüşvet soruşturması kapsamında gözaltına alınan Muhittin Böcek'in ilk ifadesinin alınmaya başlandığı öğrenildi.
Antalya Büyükşehir Belediye'mizin.
Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün inşaat firmalarına ruhsat ve iskan karşılığında taşınmaz talep ettiği, bu taşınmazları yakınlarına devrettiği iddia edildi. Akgün'ün yakınlarına toplam 4 villa verdiği tespit edilirken soruşturmada Akgün'ün yanı sıra Belediye Başkan Yardımcısı Ömer Kazancı ve bazı firma sahipleri hakkında gözaltı kararı verildi.
Getirmiş, çikolata getirmiş.
Aç içini.
Ayrıca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamaya göre eski Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün yerine vekalet eden Belediye Başkan Vekili Ahmet Şahin de gözaltına alınan isimler arasında.